كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ankara'da bir konferans düzenlenecek. Tam tarihini unuttum. Onu da paylaşırız gerekirse. Bu konferansa çağrılan kişi Numan Ali Han. Tanıyorsunuz mu arkadaşı? Numan Ali Han. Numan Ali Han mıydı? Öyle bir şeydi. Aynen, Numan Ali Han. Bu Numan Ali Han hakkında detay vermek lazım arkadaşlar. Çünkü bu Numan Ali Han öyle bir yayılmış ki, evet bak Filipinler'de savaşın ortasında 30 bin kişi bunu dinlemeye gidiyor. 30 bin. Bu adam, Numan Ali Han denen adam, üniversitelerde hani konferanslara giderken şu konferansı ver arkadaşlar. Kafede kız arkadaşına nasıl oturabilirsin? Evet, bu adam Allame Cihan'a ve verdiği şey bu. Kafede diyor, mekanda kız arkadaşına nasıl oturursun? Ve bunu hoca diye dinliyorlar. Ya kafede <laughs> ya ne kız arkadaşı ya? Kız arkadaş ne? İslam'da kız arkadaş diye bir tabir yok. Sözde hoca efendi kafede, mekanlarda kız arkadaşına kahvede nasıl oturabilirsin? Oturamazsın. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ne buyuruyor? Peygamber hanımlarına söyle. Erkeklerle konuşurken araya perde koysunlar. Perde perde. Peygamber hanımları anneden öte anne. Kıyamete kadar kimse nikah kıyamaz. Senin annen ölse birisi nikah kıyabilir. Evet. Senin annen, annen diyorum, senin baban ölse ananla biri nikah kıyabilir. Ama peygamber hanımlarıyla kimse kıyamete kadar nikah dahi kıyamazken bu adam kalkmış diyor ki kız arkadaşınla kafede böyle oturabilirsin. Kız arkadaşınla kafede şöyle oturabilirsin. Muhabbetlere bak. Ya bunun var ya onlarca fanı var ya. Arkadaş yani bir de bak neydi onun adı? Zakir Naik. Zakir Naik mi neydi? O da tam bir Vahabi. Meşhurdur o. İnternetten bakarsanız görürsünüz. Gözlüklü böyle takkeli bir adam. İnce böyle beyaz sakallı. Zakir Naik bir numaralı Vahabi. O Sudeys var, Kabe imamı. O da tam orijinal Vahabi. Süzme Vahabi bunlar. Bunlar el ele kol kola sarmaş dolaş resimleri, videoları var. Ve bu Numan Ali Han denen adam da bu Zakir Naik'le beraber, bu Sudeys'le beraber böyleler. Arkadaşlar bunlar öyle bir ahvaldeler ki bunları Türkiye'de kimin adamları savunuyor biliyor musunuz? He? Nurettin Yıldız'ın adamları. Evet. Konuşunca konuşuyorlar. Ashab-ı Suffe diye bir sayfa var bunların. Bu Numan Ali Han denen adamın 350 tane videosunu Türkçeleştirmişler. Arkadaşlar şaka değil bunlar. Bu adam Vahabidir. Bu adam sıkıntılıdır.
Bu adamın altında kurcalarsan neler çıkar neler. Neler çıkar neler mübarekler bir bilseniz. Amerika'da bir sürü sıkıntılı işleri çıktı. Konferanslar, hareket, bacak bacak üstünde kürek gibi atar, oturur böyle koltukta konferans verir. Bu nasıl ehli sünnettir? Bu nasıl bir Müslümanlıktır ya? Bu nasıl bir edeptir? Bunu çarşaflılar dinliyor Müslüman. Çarşaflı kadınlar, çarşaflı kızlar bayılıyor bunlara ya. Ya çok tatlı konuşuyor, çok kibar konuşuyor. Ay bu kibarlığınız batsın be kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Kibar konuşan bunların gözünde var ya. Evliyaullah ya. Ankara'da konferans verecek olan Numan Ali Han, Allah için konuşuyoruz, uzak duracaksınız. Numan Ali Han ne diyor biliyor musunuz? Reddiye yapanları dinlemeyin diyor. Sahabe reddiye yapmamış. Sahabe niye reddiye yapmıyor arkadaşlar? Sahabe icraat yapıyor. Sahabe niye reddiye yapsın? Reddiyeyi biz yapıyoruz. Sahabe diyor Müseylemetül Kezzab'a reddiye yapmadı. Müseylemetül Kezzab kim? Kendini peygamber ilan etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında. Sahabe ona reddiye yapmadı. Gitti onun kafasını kopardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kâb İbnül Eşref diye bir şair vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sürekli hakaret içeren şiirler yazıyordu. Ne buyurdu Muhammed Mustafa? Men li Kâb İbnül Eşref fe innehu azallaha ve Rasule. Şu Kâb İbnül Eşref'in hakkından kim gelecek? Allah'a ve Resulüne eziyet ediyor dedi. Aynı gece sahabeler gitti kafasını kopardı. Ne reddiyesinden bahsediyorsun sen be? Sahabeler reddi yapmadı. Reddi yapanlardan uzak durun. İşine gelmez. İşine gelir mi reddi yapan adam? Niye? Sırada sen varsın Numan. He? Arkadaşlar, Numan Ali Han denen adam Allah gökte midir sorusunun cevabını ne diyor biliyor musunuz? Ehli sünnet bir adam ne der? Allah Celle Celaluhu zamandan, mekandan münezzehtir der değil mi? Bak Numan Ali Han denen adamın Allah gökte midir sözüne verdiği cevabı siz bakın. Diyor ki bu soru diyor sahabeler bile cevaplamamıştır. Böyle sorular diyor Allah'ı yaralar. Ulan sen ehli sünnetsen diyeceksin ki Allah Celle Celaluhu zamandan mekandan münezzehtir. Ne göğü ne yeri. Sonradan yaratılan şeyin üzerine mi oturdu? Allah Celle Celaluhu. Vahabiler, İbn-i Teymiye kafası. Ne dedi İbn-i Teymiye? Bu Vahabilerin hocası. Cuma'dan hutbeden merdivenden iniyor. Diyor ki Allah da benim tövbe aşağı aynen böyle diyor. Benim merdivenden indiğim gibi diyor. Gökten arştan iniyor diyor. Allah Celle Celaluhu şekil isnat ediyor. Şekil.
Rabbimizin sıfatlarından biri nedir? Muhalefetün lil havadis, yarattığı hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şey yokken Allah Celle Celaluhu vardı. Rabbim Celle Celaluhu gökleri yarattı. Haşa göğün üstüne mi oturdu be? İstiva etti diyor. Arşa istiva etti. Buradan anlıyoruz. İstiva ne anlıyorsun sen? Oturmak mı anlıyorsun? İstiva gökten şeyden arştan yere mi anlıyorsun? Ya bu nasıl bir şeydir? Mekan isnat etmek, zaman isnat etmek ehli sünnet kafası değil. Ehli sünnetten çıkıyorsun otomatikmen. Ve neydi o çocuğun adı ya? Bir tane rapçi vardı. Resul Aydemir. O da gitmiş oraya. O da rap yapacakmış orada. Arkadaşlar ya. Konuşunca konuşuyorlar ya. Konuşunca konuştu oluruz. Konuşunca suçlu oluruz. Konuşunca sen ne kadar çok konuşuyorsun. Geç bu işleri ya. Resul Aydemir'sen bile, rapçiysen benim o işlerle alakam yok. Ben rapim yaparım çıkarım. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir dünya yok. Beraber konuk olduğun adam kim araştıracaksın. Şimdi bana deseler ki atıyorum falanca biriyle şey var, beraber konferans var. Şimdi bu Resul Numan'ı tanımaz normalde. Nereden tanıyacak? Bana diyecekler falanca biriyle konferans var. Yedi sülalesini araştırmadan gidersem suratıma tükürsünler. Ne işim var benim ya? Elimin Vahabisiyle. He? Allah için konuşuyorum arkadaş. Numan Ali Han'dan uzak duracaksın. O konferansta Allah için bak işte not aldığım iyi oluyor bazen bunları. 230 bin öğrenci gidiyormuş herhalde o konferansa. 230 bin öğrenci ne demek ya? Ya bu adam Allah göktedir diyecek orada. Ya da bu kötü pislik fikirlerini empoze edecek gençlere. Ondan sonra deizm oranı, ateizm oranı aldı başını gidiyor. Bu gençlere ne yapacağız? Böyle sapıkları sen alırsan, teşhir edersen kardeşim ne bekliyorsun ki? Ne bekliyorsun? Süslü kelimeler, cici konuşmalar, takım elbiseler, kravatlar. Arkadaş millet kravat takanı paşa zannediyor ya. Çok cici zannediyor ya. Öyle zaten bizim mahkemelerde de öyle. Kravat takan adam iyi halden suçu iniyor. Ne yapalım arkadaş ya? Yani bir suç işleyip tövbe aşağı kravat takıp suçu mu hafifletelim, ne yapalım? Ne saçma bir şeydir ya. Adam cinayet yapıyor. Sonra gidiyor tıraş oluyor, takım elbise giyiyor, sinek kaydı bilmem ne. Ben diyor çok pişmanım. Bakıyorlar ya adam da yakışıklıymış be. Ulan tıraş da olmuş. Ulan bu adama nasıl kıyalım? Aynen bu model bu. Ne diyor? Geç. Allah için dikkat etmek lazımdır. Bu adamlardan uzak duracağız. Reddi yaptığımız adamların hepsine bakın arkadaşlar. İsim isim bakın. Birinin ismini mi duydun? Mesela atıyorum işte. Mehmet Okuyan duydun, ilk defa duydun. Hemen yaz. YouTube'a yaz, Google'a yaz. Mehmet Okuyan reddiye yaz. Mehmet Okuyan Hüseyin Çevik reddiye yaz. Yaz. Yeni isim duydun. Mesela atıyorum Ahmet, Mehmet neyse ne. Hepsine isim isim reddiye yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Biz sahabe değiliz. Onlar icraat yapar. Biz burada konuşuruz. Biz kimsenin tavuğuna da gider kış demeyiz. Buradan ne gerekiyorsa konuşuruz. Tamam.